Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâgıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamun ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli gönül dostlarımız, bugün sizlerle İhlas Risalesi'nden birinci düsturu beraber okuyup anlamaya gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemize hüsnü istifadeyi nasip eylesin. Birinci düsturunuz, amelinizde rızayı ilahi olmalı. Yaptığımız bütün ibadetlerimizde Allah'ın rızası esas maksat olmalı. Yani Allahu Teala yapmış olduğumuz ibadetlere ortak koşulsun istemiyor. Sadece ve sadece onun rızasını esas maksat yaparak ibadet etmemizi istiyor. Bununla birlikte yapmış olduğumuz dünyevi işlerde de, kazançlarımızda da gaye ve maksadımız aslen Allah'ın rızası esas maksat olmalıdır. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Yani yapmış olduğunuz dünyevi veyahut uhrevi bir işten Allah razı, lakin bütün dünya yaptığınız bu iş ve uğraş karşılığında size küsmüş. Bunun hiçbir ehemmiyeti, kıymeti yoktur. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Yani yapmış olduğunuz o iş ve icraattan Allah razı olduktan sonra bütün halk reddetse bunun hiçbir şekilde kıymeti harbiyesi yoktur. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Yani niyetlendiğiniz ve icraata döktüğünüz bir işten dolayı Allah sizden razı oluyor fakat halk sizden razı değil. Eğer diyor bu mihvalde Cenab-ı Hakk'ın hikmeti iktiza ederse o sizden razı olmayan halkları da sizden dolayı ne yapabilir? Razı edebilir. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Birinci düsturu şöyle kısaca hülasa edecek olursak, amelinizde rıza ilahi olmalıyı, bunun bir uhrevi ciheti bir de dünyevi cihetle düşünecek olursak, uhrevi cihetle yaptığımız hiçbir ibadette kesinlikle ve kesinlikle Allah'ın rızasından gayrı hiçbir şey düşünülmemeli. Bir hadistir, bir bölümünü sadece anlatayım. Cenab-ı Hak Çok kendisine ilim verdiği bir kulu huzuru ilahide hesaba çekilir ve der ki ey kulum, ben sana çok nimetler verdim. Çok ikramlarda bulundum. Söyle bakalım, bu ikramlar karşılığında sen ne yaptın? O alim zat şöyle cevap verir. Ya Rabbi, dilimle ikrar ediyorum, sen bana çok nimetler verdin. Ben de bu nimetler mukabilinde işte ilim tahsili yaptım, insanlara faydalı oldum der. Allahü Teala yalan söylüyorsun. Sen ne güzel ilim tahsil ediyor, ne güzel vaaz ediyor desinler diye yaptın. Onlar da dediler. Bunu yüzüstü cehenneme götürün emrini buyurur. Bu sebeple yapmış olduğumuz uhrevi hiçbir icraat ve faaliyetimiz Allah'ın rızasının gayrısında bir şey olmamalıdır. Dünyevi cihetlerde ise dostlar, dünyevi cihette de evet güzel arabaya binmek, güzel evde oturmak, güzel yemek yemek, dünya dünyevi cihette mevki ve makama çıkmak, bunlar insan önünde birer basamaktırlar. Ama hiçbir zaman gaye ve maksat olmamalıdır. Yani çıktığımız bir makam, çıktığınız bir makam asla ve asla Allah'ın rızası haricinde değil, insanlara hükmetmeye çalışan, insanlara emir, emir vermeye çalışan bir otorite olmamalı. Dünyevi iş dahi olsa o makama çıkmak, işveren olmak veya işçi olmak cihetinde her ne cihette düşünecek olursak olalım, Allah'ın rızası esas maksat olmalı. Eğer Rabbimizin rızasını esas maksat yaparsak hem uhrevi cihetle hem de dünyevi cihetle kazançlı kullardan olabiliriz. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Her şeyin anahtarı onun yanında ve her şeyin dizgini onun elindedir. Eğer sen dünyevi bir cihetle dahi bir mertebeye, bir makama, bir işe, bir neticeye ulaşmak istiyor, arzu ediyorsan bil ki o ulaşmak istediğin makamın veya mevkinin veya neticenin kapısının anahtarı Rabbimizin yanındadır. Öyleyse onun rızasını esas maksat yapar isen, hele bir de hikmeti iktiza ederse Allahu Teala seni o istediğin neticeye ne yapacaktır? Muvaffak kılacaktır. Rabbim cümlemize ihlas-ı etemmeye mazhar olmayı nasip eylesin. Rabbim birbirini gerçekten hakiki manada seven kullardan olmayı nasip eylesin.
Hususen şu birbirimize ciddi manada muhtaç olduğumuz şu günlerde birbirini koruyan ve kollayan, birbirinin dinini, diyanetine destek olmaya çalışan, belki cennetine vesile olmaya çalışan kullarından olmayı nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun, selametle kalın.